Sizlerle beraber Cat oynuyoruz. Abi vuruldum da şeyimi yapamadım ya. Açılışımı yapamadım. Arkadaşlar oyun ben en son girmediğim için baya baya değişti. O yüzden abi neyse ben neden uzun zamandır video atmadığımı da bir açıklayayım şimdi. Arkadaşlar sıkıntı şuydu. Kardeşim hastalandı. Yani onu hastaneye falan götürdüm. Daha sonrasında sünnet ettirdim abi. Çişini yapamıyordu falan filan o olaylar. Ben de onlarla ilgileniyordum arkadaşlar bu sırada. O yüzden de bayağı uzun bir süre video gelemedi. Hepinizden tekrardan çok çok özür diliyorum. Abi normalde bak YouTuber olmaya yaklaştık ya, popüleriz. YouTuber değiliz de popüleriz yani. Ama tek sıkıntı olan videoları geç atmam. Abi yani bu kadar kararsız olabilmem normal değil normalde. Hı. Abi anormal davrandım. Yani bu kadar süre video atmamakla. O yüzden neyse oyunumuza geçelim artık. Sesim kötü geliyor olabilir. Belki dış seslendirme yapabilirim. Oyun çok kasıyor bir de ya. Dur, beni gönderdiler. Bu göndermiş. Okey. Abi sıkıntı olan işte dediğim gibi abi. Ben yalan söylemem. Yani zombi nasıl oldum bugün? Arkadaşlar o yüzden yani bayağı uzun süre video gelmedi. Yani yoksa atacaktım abi. Yani bende bir hata olsa kabullenirim ben hatamı. Ama yani bunda hatam yok abi. Bunu yapmaya mecburdum yani. Öyle bir şey de var. Neyse oyunumuza başlayalım. Bu oyunun amacı kapışmak, fighting. Yani anlayacağınız. Bak adam cehenneme gitti şu anda. Kırmızı bir ruh oldu. Oo kardeş. Kardeş sen çok sağlamsın. Abi ben o adamı biliyor, ben çok sağlam. Oyunun en güzel karakterini aldım. Canavarmış. Yani bir varlık, canlı işte. İşte yani elinde Azrail orağı var. Görünüm resminde. O yüzden canavar vermişler abi. Yani birazdan görüntüsünde size gösteririm. Ya. Neyse görüntüsü bak böyle. Beast yazıyor altta. Görüyorsunuz değil mi? İşte o. Evet. Hop.
Hadi seni bir cehenneme göndereyim dedim. O beni zombiye çevirdi yani. Abi bu arada oyunda çok pro kişiler var şu anda. Ben daha demin server değiştirdim. Oynuyordum bir süre. Şimdi server değişti. Ne o yüzden şimdilik pro adamlar geldi. Yani olsun, ben de pro oynayabiliyorum yani. Kaç gündür oynuyorum oyunu. Bayağı satın aldığım bıçak var. Abi ben niye bu 5 levellik bıçağı kullanıyorum? Ay, tabancayı kullanıyorum söyleyeyim mi? Abi çünkü bu tabanca aşırı şanslı. Benim ateş ettiğim her yerde adama tutuyor. Yani çok şanslı tabanca. O yüzden yani zaten önemli olan şans bu oyunda. Murder Mystery'e benzeyen modlar falan da var. Onda şans lazım işte, o yüzden. Yani onun hariç her şey güzel yani oyundaki. Normal modda kapışabiliyorsunuz. Eleme çıkabiliyor. Ama bak mesela bunu öldürdüm ya. Bu direkt eleniyor. Daha oyuna gelemiyor. İşte elemede böyle bir şeydi. Evet kardeşim biliyor zaten. Onunla 1000 kere oynadık bu oyunu. Abi ehte hile var ya. Vallahi ben bir bulabilsem. Ben farklı hile bulmak istiyorum. Böyle otomatik öldürme falan var. Her şey vardı abi. Ama ben kaçırdım büyük ihtimalle. Çünkü o site çoktan kalktı. Gerçi kaçırmamış da olabilirim. Neden derseniz abi, çünkü daha çok erken ya. Site tam 2021 yılında kurulmuş. Tam 2021. Yani o şimdi de kalkarsa neredeyse 2022'ye geçeceğiz de. Şimdi de kalkarsa üzer vallahi. Neyse. Ben neden video atamadığımı da açıkladığıma göre. Lan oğlum birisi hemen mesaj atıyor. Arayacak kesin arkadaşlar. Video bölünecek. Tamam. Ah. Allah. Şöyle. Aa, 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 abi Dead Beam var. Ben Dead Beam'e karşı nasıl hayatta kalacağım? Öf. Oğlum ben niye elimi uzatıyorum? Direniyorum sanırım ölmemek için. Birinden yardım istiyorum. Neyse. 7 elmaslık bir kişi varmış. Uy, oğlum beni çok tedirgin ediyorsunuz ya. Bu oyunda ben bir tedirgin oluyorum. Bak bunun gibi. <laughs> Ya. Neyse. Bu olay çok canımı sıkmaya başladı. Bak arkadaşlar. Kesin şimdi kankam arayacaktır. Hemen okuldan gelir gelmez seni arayacağım falan diyordu.
Okulda tabii. <laughs> Öyle diyordu. Yan yana oturuyor. Oy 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 oy. Dur bir saniye. Bunu yapmak zorundayım kızım. Ama çünkü tamam. Şimdi büyük ihtimalle anlamıştır. Oy. Oy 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 oy. Abi Dead Beam var sende ya. Haksızlık. <laughs> Dead Beam dinlemeyiz ama. Öyle bir şey de var. Abi bak bıçağı tutturdum. Noskop'la beraber ama o beni önce vurdu. Tabancayla. Ah. Ah, tutmadı. Şanslı tabanca. Niye işe yaramadın? Onlarınki de şanslı tabanca. Hitman's Ace var onlarda. Ama ben Hitman's Ace'den bıktım. Orada orada. <laughs> Kötü gülüşüm yüzünden özür dilerim. Herif beni kesti. Neyse ben şimdi dur. Şuradan yukarı çıkmam lazım hemen. Kısa yol yukarı çıkışı bak bu map'te. <laughs> Lan! Oy ölecektim. Birileri vurmasın ha. Noskopla ateş ediyor. Ha, Dead Beam'li adam geldi. Direkt vurduk. Hop. Orada biri var mı? Kesmişler. Boom. Nasıl lan? Hadi noskop tut. Azıcık yanına atınca tutuyor da noskop kendi otomatik vuruyordu ama yok abi olmadı öyle bir şans. %15 ihtimalle oluyor sanırım. Tüm ülkelerde gördüğüm üzere. Ya o herif bir de kelleden vurdu lan. Neyse. Hadi. Ezan okunuyor. Ezanla gaza gelip şey yapıyoruz da. Oğlum yarım saatte çıkmaya çalıştım. Çıkamadım ya. Vurdu. Kısa yol çıkışı yapacağım yine. Oy kelleden vurdum bak. Ben de kelleden vurabiliyormuşum yani. Ayıp. Real Knife var. Bak ben o bıçağı çok seviyorum ama 100 level olmadım. Şimdi bakayım. Şöyle. Kısa yol çıkışı geliyor. Vurmasa tabi. Ah be! Var ya tam çıkıyordum. O sırada zıplayıp herifi kesecektim. Şuradan şöyle bir gidelim.
Canım. Güzel. Yanlış taraf. <laughs> Oğlum kapıyı bulamadım daha demin lan. Hoppa. Ölünce video biter. Hadi. Aa, neyse arkadaşlar. Bu da size bir hediye videom olsun. İzlediğiniz için size bir saniye çok teşekkür ediyorum. Allah seni. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <coughs> Kimse lan? Hoşçakalın arkadaşlar. Sen beni vurmuştun lan. Yürü. Geber. Tamam, şimdi videoyu bitirebiliriz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.